Uyuma. Ah kuzum. Bir sen. Geldim anam geldim yettim. Nasılsın? Ha? İyi misin yavrum benim? Oh şükür. Şükür ateşin düşmüş. Çok şükür.
Boğazım acıyor.
Ah canım benim. Ah kuzum benim, kurban olurum ben sana şimdi güzel bir ıhlamur kaynatırım. Ilık ılık onu içersin, sana çok iyi gelir. Ah yavrum. Gel bir kalkıver şöyle bir elini yüzünü yıkayalım. Ha? Saçını falan tarayalım.
Kalkmak istemiyorum.
İstemiyor mu? Hı. O zaman ben gideyim de bunu geri vereyim. Birsen istemiyor, kalkmak istemiyormuş diyeyim bari.
Neko.
Bilmem. Al da bak.
Anne, aldın mı yoksa?
Şşş, kız yok. Baban duyacak. Tak. Ay dur, dur, dur. Bak bakalım.
Anne kız. Prenses gibi oldum.
Çok güzel oldu, çok yakıştı. Dur. Al, al iç bakayım şundan bir yudum. Ha, iç. Ha. Oh benim hasta prensesim. Oh, oh.
Teşekkür ederim annem. <laughs> Teşekkür ederim.
Seray. Seray.
Anne.
Akşam mı oldu? Ben ne kadar uyudum kızım?
Boş ver, boş ver. Dinlenmiş oldun işte.
Yusuf nerede?
Dayım para vermiş ona kantinde. Bitirinceye kadar yiyecek her şeyi. Allah'ın emri.
Hı. Kızım sen doktorla ne konuştun? Niye çağırmış seni? Niye öyle bakıyorsun?
Sen doktorun bana ne dediğini çok iyi biliyorsun anne.
Nereden bileyim anneciğim ben ne dediğini?
Anne bana doğruyu söyle. Kim yaptı sana bunları?
Birsen Hanım, adınıza gönderi var.
Buyurun.
Resepsiyonda bekliyorlar. Rica etsem siz alabilir misiniz?
Tamam ben alırım. Gelirim birazdan.